İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Kötü bir günün akşamına geldik artık. Hani bir zamanların Maarif Bakanı, o dönemde Milli Eğitim Bakanlığı'nın adı böyleydi. İşte mektepler olmasa marifi ne güzel yönetirdim demiş ya. İşte bugün İstanbul'da halk olmayınca kentte güvenliğin nasıl sağlandığını gördük. Taksim'e giden bütün yollar en az 5 kilometre uzaktan kesilmiş, vapur, motor seferleri durdurulmuş, metro, füniküler hattı, tünel, tramvay durdurulmuş, metrobüs iptal edilmiş, çevre yollarındaki bütün çıkışlar kapatılmış. Bu alan içinde kalan bölgelerde yaya geçişine bile izin verilmemiş. Bir de üstüne 39 bin polis, 50 toma, işte 4 mü 5 mi helikopter, arazözler, itfaiye araçları, vinçler, çekiciler, dozerler kentin her yanına konuşlandırılmış. O zaman babam da sağlar güvenliği. Halkı korkutup sindirip evinden çıkamaz hale getirdikten sonra ben size demiştim Taksim'i unutun diye böbürlenmek de kolay. Ama nereye kadar? Bu yıl 1 Mayıs böylelikle kabus haline getirildi de yarın ne olacak? Gezi direnişinin yıldönümü geliyor. O direnişte can veren gençlerimiz var. O günler geldiğinde ne olacak? Sevgili izleyiciler, bugün AKP iktidarı benzeri askeri dönemlerde bile olmayan bir uygulama ile halkı dize getirmenin keyfini yaşayabilir. Benim dediğim olacak dayatması ile devletin tüm güçlerini kullanarak güvenliğini sağladığını zannedebilir. Bu faşizan uygulamalarına sandıkta oy aldığı oyun oranını göstererek haklılık payı da çıkarmaya çalışabilir. Ancak iktidar bugün kaybetmiştir. İnsanları terörize ederek evlerine kapatmayı başarmış, buna rağmen çıkabilenleri gaza, suya, plastik mermiye boğmuş olabilir. 1 Mayıs'ta kutlamalarına katılmak isteyenlerin cılızlığını öne sürerek vatandaş huzur istiyor, işte gördünüz ortada bir avuç terörist vardı diyebilir. Ama bunların hiçbiri AKP iktidarının kaybettiğinin üstünü örtemez. İktidar halkın tepkisinden nedenli korktuğunu, bu nedenle hiç tereddüt etmeden faşist uygulamalara başvurabileceğini, demokrasiyi, hukuku, insan hak ve özgürlüklerini anında askıya alabileceğini, halkına işkenceyi, eziyeti reva görebileceğini tüm ülkeye ve en önemlisi tüm dünyaya bir kere daha ilan etmiştir. Böyle bir iktidarın Türkiye'yi dirlik düzenlik içinde yönetmesi mümkün değildir. Ha şimdi bu elbette kısa sürede çekip gidecekleri anlamına gelmez. Faşist uygulamalara yönelen iktidarlar bazen tahminlerin de üzerinde iktidarda kalabilir. Ama eninde sonunda yıkılır gider. Fark şu ki gitmeleri sıradan bir iktidarın gidişi gibi olmaz. Mutlaka ve mutlaka yaptıklarının hesabını en ağır biçimde öderler gittikten sonra. Bu iktidar artık bu sınırı da aşmıştır. Bu yapılanların hesabı herhalde çok ağır biçimde sorulacaktır. İktidarın suç heybesinde birikenler onları ömürlerinin sonuna kadar takip edecektir. Şimdi sevgili izleyiciler, bugün gerçekten kötü bir gün yaşadık. Ama bugünün derslerini de çıkarmak zorundayız. İsterseniz gelin Bugün yaşananlara şöyle bir bakalım. Aslına bakarsanız korkulu beklentiye rağmen yasaklı 1 Mayıslar içinde en az olayın yaşandığı 1 Mayıs'tı bugünkü. Çünkü geçen yılların aksine abluka o kadar geniş tutulmuştu ki Taksim yakınlarına gelmek isteyenlerin %90'ı gelemedi bile. Böylelikle meydan ve diğer meydanlar, yani Taksim değil tabii, yüzleri maskeli, ellerinde taş, sopa, havai fişek ve sapan olan küçük gruplara kaldı. Sanıyorum asıl amaç da buydu. Meydan bunlara kalınca çekilecek fotoğraf ve görüntülere sadece bunlar olacak. Şimdi bakın yarınki gazetelere, özellikle yandaş yalaka gazetelere bakın. Adım gibi eminim hepsinde sapanla polise taş atanların fotoğrafı boy boy yayınlanacak. İstanbul'un kabus kent haline getirilmesinden hiç söz edilmeden sayıları 200'ü geçmeyen bu ne olduğu belirsiz örgütlerin kendi savaş alanına çevirdikleri yazılacak. Şimdi polisin en sert davrandığı yer Beşiktaş'tı. Çünkü Beşiktaş'ta CHP'liler vardı. CHP'liler derken vatandaşları kastetmiyorum. CHP milletvekilleri, CHP yöneticileri Beşiktaş'taydı. Ama polis milletvekili yönetici dinlemedi. CHP Beşiktaş'a iki tane seçim otobüsü getirmişti sabahın erken saatlerinde. Yol trafiğe kapalı olduğu halde, hiç araç geçmediği halde polis trafiği engelliyor bahanesiyle otobüsleri çekici kullanarak alıp götürdü. Buna engel olmak isteyen il yöneticilerini gözaltına aldı. Duruma müdahale etmek isteyen milletvekillerine gaz sıktı, su sıktı. Yetmedi, iki milletvekili polis tarafından tartaklandı. Şimdi bunlara bakıp polise, milletvekiline bile saldırıyorlar diye eleştiride bulunabilirsiniz. Nitekim o eleştiriler var. Ancak sevgili izleyiciler, işin kamuoyunda algılanması böyle olmuyor işte. CHP polisten dayak yiyen, gaza suya bulanan, otobüslerini bile koruyamayan parti durumuna düşürülüyor ki amaç da zaten bu. Amaç CHP'yi kamuoyunun önünde küçük düşürmek, aşağılamak. Bunlar kendilerini bile koruyamıyorlar. Ülkeyi nasıl yönetecekler algısını halkın zihnine sokmak. CHP ne yazık ki süreci iyi yönetemediği için iktidarın hazırladığı tuzağa düşmüş oldu bugün. Bundan sonra yapılacak sert açıklamalar, basın toplantıları kâr eder mi bilmem. Ama şunu biliyorum ki CHP'li milletvekillerini tartaklayan, su ve gaz sıkan polislerin birinden bile hesap sorulmayacaktır. Bundan önceki örneklerinden biliyoruz zaten. CHP bugün yaşananlarla ilgili mutlaka bir öz eleştiri yapmak ve parti içinde hesap sormak zorundadır. Gelelim Şişli'ye. DİSK Genel Merkezi. Çünkü orada. Bu nedenle Taksim'e doğru yürüyüşün başlangıç yeri de Şişli olacaktı. Ama DİSK yerinden bile kıpırdayamadı. Elbette bölgenin tamamen ablukaya alınması nedeniyle gelecek olanların çoğu gelemedi. Sonuçta Şişli'de çok az sayıda işçi vardı. Arkalarında ise ne olduğu belirsiz örgütler ve ellerinde sapan, yüzleri maskeli militanlar. Sevgili izleyiciler, açık bir şey söyleyeyim. DİSK ve KESK'ti değil mi? Genel başkanlarının Şişli'de yaptıkları açıklama sırasında ekranlara yansıyan manzara da rahatsız ediciydi. Sendika temsilcilerinin yanında BDP'liler, HDP'liler ve CHP'den Sezgin Tanrıkulu.
DİSK 1 Mayıs programını açıklarken Türk bayrağı taşınmayacağını, İstiklal Marşı okunmayacağını da ilan etmişti. Neden? Efendim işçi bayramıymış. Dünyada işçi bayramının sembolü kırmızı bayrakmış. Bakın ekranlarda izlemişsinizdir. Daha ileri saatlerde de izleyeceksiniz. Dünyanın her ülkesinde 1 Mayıs kutlandı. Hangi ülkeyi izlerseniz izleyin, kalabalıkların ellerinde o ülkelerin bayrakları vardı. Küba'daki 1 Mayıs'ta meydanlarda Küba bayrakları, Rusya'da Rus bayraklarını, Çin'de Çin bayraklarını gördük. Elbette kırmızı bayraklar vardı ama asıl ağırlık ülkelerin kendi bayraklarındaydı. Peki Türkiye'deki bayrağa karşı alerji neden? İstiklal Marşı'na tepki neden? Burası Türkiye kardeşim. Kimse bayrağıma da milli marşıma da ambargo koymaya kalkamaz. Bir de şeye değinmek istiyorum. Bu İstanbul Valisi'nin düştüğü acıklı duruma. Valinin durumuna üzüleyim mi kızayım mı bilemiyorum. Valimiz Taksim'de kutlamalara izin verilmemesinin 2 gündür çeşitli bahanelerle anlatıyor niye vermediklerini. Neymiş efendim? Çok ciddi bir terör ihbarı alınmış ama bunu açıklayamazmış. Geçin kardeş, geçin bunu. Madem böyle bir terör ihbarı var, o halde neden kutlama Yeni Kapı'da yapılsın, biz de elimizden geleni yaparız diyorsunuz. Eğer gerçekten bir terör ihbarı varsa Taksim olsa ne fark eder, Yeni Kapı Maltepe olsa ne fark eder? Yani Taksim'e yönelik bir terör eylemi Yeni Kapı'da gerçekleşmeyecek miydi? Oysa diyorum ki valimiz keşke kendi onurunu da ayaklar altına almak yerine açık açık, vallahi kardeşim başbakan emir verdi, Taksim'de kutlama kesinlikle olmayacak, bu nedenle ben de gerekirse sokağa çıkma yasağı bile ilan ederim ama kimseyi de Taksim'e çıkarmam dese hiç olmazsa daha onurlu davranmış olurdu. Çocuk kandırır gibi kıvranmak yerine doğruyu söylese geceleri huzur içinde uyurdu. Ayrıca zaten başbakan günlerde Taksim'i unutun diyor. Bu durumda valinin illa bir gerekçe bulması için bu kadar çabalamasına da hiç gerek yoktu. Sonuç olarak tam bir faşist ülkeye yakışır biçimde 16 milyonluk bir kent abluka altına alındı. İnsanlara eziyet ve işkence çektirildi. Ama Taksim'in de namusu korundu. Şimdi başta sorduğum soruyu tekrarlayayım. Peki yarın ne yapacaksınız? Gezi direnişinin ve işlenen cinayetlerin yıl dönümleri gelince de bütün İstanbul abluka altına mı alınacak? 25 Mayıs'tan itibaren Türkiye'nin her yerinden getirilen polisler İstanbul'u Kurtuluş Savaşı öncesinin işgal günlerini hatırlatacak biçimde cadde ve sokaklarını mı tutacak? Baskı ve tehditlerle milyonlarca insan bir gün evde tutulur, iki gün evde tutulur. Ama sokağa bir çıkarsa onu düşündünüz mü hiç? Neyse, sıkıcı ve üzücü bir gün geçirdik. Konuyu kapatalım. Bugün 1 Mayıs. Tesadüfe bakın, aynı zamanda Regaib Kandili. Hepinizin Regaib Kandili'ni kutlarken belki bilmeyenler olur diye Regaib Kandili'nin de ne anlama geldiğini böyle çok kısa bir özetle anlatayım. Regaib bir şeyi istemek, ona meyletmek, onu elde etmek için çaba harcamak demek.
Regaib Kandili Recep ayının ilk cuma gecesidir bu akşam. Şimdi diyeceksiniz ki ya bugün Perşembe, kandilin yarın gece olması gerekmiyor mu? Değil işte kameri takvimine göre bugün şimdi kullandığımız takvim gibi gece yarısı bitmiyor orada gün. Yatsı namazı bittikten sonra ertesi güne geçilmiş kabul ediliyor. Bu durumda işte Perşembe gecesi yatsıdan sonrası cuma olacak. Peki Regaib Kandili'nin önemi ne? Recep ayı üç aylar dediğimiz Recep, Şaban, Ramazan'ın ilk ayı. Ramazan biliyorsunuz oruç tutulan ay. İşte üç ayların ilk cuması Ramazan'ı yani orucu isteme, ona ulaşmak için çabalamanın ilk günü olarak kabul edilmiş. Pek çok Müslüman bizde ve diğer ülkelerde sadece Ramazan'da değil, üç ayların başladığı Recep ayından itibaren de oruç tutmaya başlar. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in en önem verdiği gecelerden biri olduğu kabul ediliyor Regaib Kandil gecesi. İşte Hazreti Muhammed Ramazan ayı dışında Recep ayında da oruç tutmuş ve bu ayda işte oruç tutmanın çok sevaba neden olduğunu da söylemiş. Regaib Kandili'nde işte ne yapılır diye de sorarsanız işte Kur'an okumak, dua etmek, bir de küskünlükleri gidermek dinen makbul sayılıyor. İşte böylelikle biraz dini bilgimizi de tazelerken süremizin sonuna geldik. Yarın akşam günün yorumundan sonra Halil Nebiler'le birlikte sunduğumuz Çift Vuruş da var. 1 Mayıs konusunu yarınki gelişmelerle de birlikte daha ayrıntılı biçimde konuşuruz. Yarın akşam yine görüşmek üzere. Hepinize iyilikler dilerim. Hoşça kalın.